Ebeveynlik planı dediğimiz şey şu aslında, siz e, partner olarak ayrılıyorsunuz. E, bu anlamda e, çocuk var e, ve o çocuk için neler yapılabilir? Çocuğun e, yaşı baz alınarak e, on sekiz yaşına ya da yirmi beş yaşına gelinceye kadar e, ebeveynlerin o çocuk için sorumluluklarının yapıldığı bir plandır aslında. sekiz on sene veya üç dört sene sürmesine gerek olmadan e, gerekirse on beş günde bir ya da ayda bir e, kişilerle görüşme yapılarak ya birlikte bir görüşme ayarlanır. Yani iki partner için de e, ortak bir yerde görüşülür ya da her bir partneri için ayrı görüşmeler yapılarak e, ortalama altı ay ile bir sene içerisinde bu çekişmeli davaları anlaşmalı bir sürece daha sağlıklı bir zemine getirerek anlaşmalı bir boşanma sürecine götürülüp sonuçlandırılıyor.
Uzman psikolog Murat Argış anlatıyor. Hepsi ve daha fazlası sekizde Sağlık'ta.